Asrın felaketi olarak nitelenen depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'a halen bazılarının yapımı süren beş yeni hastane yapılacak. altı Şubat'ta meydana gelen Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli on bir ili etkileyen depremlerde Kahramanmaraş'ta birçok kamu ve özel hastane binası zarar gördü. Afetzedelerin nitelikli sağlık ihtiyacının karşılanması için Sağlık Bakanlığı'nca çalışma başlatıldı. Bu kapsamda Türkoğlu'na yüz yirmi, Nurhak'a elli ve on iki Şubat ilçesine dört yüz yatak kapasiteli acil durum hastanesi yapılması planlanırken, Dulkadiroğlu'na dört yüz yataklı Ferhuş Sağlık Kompleksi ve on iki Şubat ilçesine bin yataklı Kahramanmaraş Şehir Hastanesi yapılması kararlaştırıldı. İhaleleri ve projeleri yapılarak iki bin yirmi dört yılında hizmete açılması planlanan acil durum hastaneleri, ağır çelik yapı tekniği ve modüler duvar sistemi kullanılarak yapılacak. üç yüz elli sekiz deprem izolatörü kullanılarak altı yüz altı dönüm üzerinde yapımına başlanan ve inşaatında yüzde kırk yedi fiziki ilerleme sağlanan Ferhuş Sağlık Kompleksi'nin iki bin yirmi dört yılının Mart ayında hizmete açılması planlanıyor. Önsen Mahallesi'nde ise deprem izolatörü kullanılarak yatay mimari esasına göre üç yüz dönüm alan üzerinde yapılması planlanan bin yataklı Kahramanmaraş Şehir Hastanesi'nin iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında ihale edilmesi öngörülüyor. Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, altı Şubat depremlerinin ardından kentteki birçok kamu ve özel hastane binasının zarar gördüğünü söyledi.
Evet, altı Şubat depremlerinde e, herkesin bildiği gibi ilimiz sağlık alanında da büyük bir yıkım aldı maalesef. Ve biz beş hastaneyi yaparak bu altı Nisan altı Şubat öncesine de ilimizi kavuşturmak istiyoruz. altı tane yeni hastanemiz yapılacak. Bunlardan bir tanesi Nurhak'ta elli yataklı, bir tanesi e, Türkoğlu'nda yüz yirmi yataklı olmak üzere iki tane ilçemizde acil durum hastanesi yapılacak. Bunlar çelik imalatlı olacak. Evet, yatay mimarili olacak ve üç yüz gün, yüz elli gün pardon, yüz elli günlü süresi olacak. iki bin yirmi dört Şubat ayında da hizmete girecekler. İlimizde de dört yüz yataklı acil Durum hastanemiz yine yirmi dokuz Eylül'de ihalesi yapılacak. bin yataklı yeni bir şehir hastanemiz Aralık'ta, Aralık'ta plan ve projeleri tamamlanacak ve iki bin yirmi dört Ocak ayında da ihalesi yapılacak. Bir de e, Ferhuş semtimizde olan hastanemize de ilave bir yatak kapasitesi artıracağız. Yani toplamda ilimize iki bin yatak kapasitesi artırmayı planlıyoruz. Şu anda onun yapım süreci başladı.